Hamsinin e, soğuk havalarda olması gereken yerde e, daha çok azalmaya başladı. Son dönemlerini yaşıyor herhalde. Kar suyu vurulduktan sonra daha lezzetli. Çünkü hamsi soğuk balığıdır. Onun için e, soğukta çıksa daha iyi olur ama biraz daha herhalde bitmeye yakın. E, şu anda hamsinin kaybolması, istavrit biraz daha fazla çıkmaya başladı. Herhalde e, hamsinin yerini istavrit alacak. İstavrit e, hamsinin tahtını attı gibi görünüyor. Diğer balık çeşitleri yetiştirme balık olduğu için onlar da e, yaz kış eksik olmuyor. Tabii ki levrek, çupra tabii. Bu ara hamsinin yokluğu onlara da vurdu. Balıklara e, somon fırla çıktı. E, levrek fiyatı çıktı. Balığın hamsinin olmaması hepsine etki vuruyor. Hamsi yüz lira, istavrit yüz lira. Somon üç yüz lira oldu. Levrek beş yüz lira, altı yüz lira oldu. E, mezgit bu ara zaten hiç yok. E, beş yüz liradan, yedi yüz liradan, sekiz yüz liradan kantarda mezgit talep görüyor. Denizlerin bozuk olmasından dolayı mezgit yok.
Hamsi bir hafta on günden beri hamsi, yerli hamsi gelmiyor. Ee, şokta hamsiler satılıyor. Onun yerine istavrit aldı ve hava muhalefetinden dolayı da balık gelmiyor yani. Mesela bugün gelen balık sadece bir istavrit geldi. Ee, diğer balıklar somon, çupra, levrek var şu anda. Hamsi zaten e, Gürcistan'a gitti.
Gelir ama az gelir yani. Eski bolluk olmaz yani. Ee, rüz fırtına olduğu için denize açılamıyorlar ve balık da az geliyor tabii. Şu anda balık yok mesela. Bir haftadan beri balık gelmiyor.
Abi peki son günlerde e, denizde bir fırtına görüyoruz. Dalgalar çok yüksek. E, bu fırtına balığın durumunu etkiledi mi, balığın gelişimini?
Şimdi kar da yağsa, yağmur da yağsa denizde fırtına olduğu zaman balığı çok etkiler. Denize açılamıyorlar. O yüzden de balık gelmiyor tabii. Kar yağsa bile fırtına olmasa balık gelir. Fırtına olduğu için denize açılamıyorlar. Bu yüzden dolayı da balık gelmiyor tabii. Çıkamıyorlar denize. Etkiliyor yani.